Sayın Başkan, değerli arkadaşlar, birileri var. Bizler sıcak yataklarımızda uyurken yalçın dağlarda eksi otuz derecede görev yapan birileri var. Bizler burada genel kurul salonunda çalışırken Akdeniz'de, Ege'de, Karadeniz'de azgın dalgalarla mücadele eden, mavi vatanı bekleyen birileri var. Bizler akşam evimizde, ailemizle, eşimizle, çocuğumuzla sohbet ederken çocuğunun doğumunu göremeyen, mezuniyetine gidemeyen, anasının babasına cenazesine gidemeyen birileri var. Bizler hafta sonunu ailemizle geçirirken ayın en az on gününü nöbette, tatbikatta, operasyonda geçiren birileri var. Depremde, selde, yangında gözlerimizin aradığı, göremediğimizde neredeler dediğimiz, geldiklerinde yüreğimize bastığımız birileri var. Bizim için gözlerini kırpmadan can veren, bizim çocuklarımız güven içinde yaşasınlar diye kendi çocuklarının yetim kalmasını göze alan birileri var. Bu ülkenin yoksul ve onurlu insanlarının çocuklarından bahsediyorum değerli arkadaşlar. Rezidanslarda, yalılarda oturanların çocuklarından değil, işçilerin, emekçilerin çocuklarından, çiftçilerin çocuklarından, esnafların, emeklilerin çocuklarından bahsediyorum. Uzman çavuşlardan bahsediyorum değerli arkadaşlar. Parkta çiçek dikene, rahat klimalı, klimalı ortamda çalışana kadro verilirken unutulanlardan, yok sayılanlardan bahsediyorum. Senelerdir üzerlerinden siyaset yapılan ancak muvazzaf kadroya geçirilmeleriyle ilgili kanun teklifleri verilmeyen, verilse de meclis gündemine getirilmeyenlerden bahsediyorum. Milli Savunma Bakanlığı bütçesi görüşülürken Hulusi Akar'a sordum. Dedi ki sözleşmeli olarak görevlerini devam ettirmektedirler. Hulusi Akar, senin bütçede seksen dakikada seksen saniye ayırmadığın kahraman uzman çavuşlardan bahsediyorum. iki yüz bin uzman çavuştan bahsediyorum. Arkadaşlar, vatan savunmasının sözleşmesi mi olur? Bu kanun onların hasretle beklediği kanun değerli arkadaşlar. Uzman çavuşların artık hamasete, boş sözlere, vaatlere karnı tok. Onların mesleki güvenceye ihtiyacı var. Çocuğuna karaciğerinden parça veren, bundan dolayı doksan günden fazla rapor aldı diye sözleşmesi feshedilen uzman çavuş var. Uzman çavuş vatan için şehit olabilir ama hasta olamaz. Niye? Hasta olursa sözleşmesi fesholur. Çoluğuna çocuğuna ekmek götüremez. Evine aş götüremez. on beş sene, yirmi sene bu orduya canla başla hizmet etmiş bir insan sözleşmesi feshedilirse ne yapar arkadaşlar? Ne iş yapar? Hastalandınız, bir yıl içinde doksan günde iyileşmek zorundasınız. iki bin on sekiz yılında Sayın Bahçeli seçim beyannamesinde uzman çavuşlarımızın kadroya alınmaları kırmızı çizgimizdir demişti. beş sene geçti. Gecesi, gündüzü, sabahı, akşamıyla nasıl kırmızı çizgi? Bu çocuklar beş yıldır kadro bekliyorlar. Bakın, Diyoruz tekrar, vatan savunmasının sözleşmesi olmaz. Bu, bu kanuna oy verin, hep beraber geçirelim. Hadi. Şunu da ifade edelim, biz bunu oy içinde yapmıyoruz. Uzman çavuşun derdiyle dertlendiğimiz için yapıyoruz. Yapılan adaletsizliğe isyan ettiğimiz için getiriyoruz biz bu kanun teklifini. Değerli arkadaşlar, bu nasıl bir adalet anlayışı? Biz burada her meslek grubundan sözleşmeli memura kadro vermedik mi? Niye dünyada görev zorluğu en yüksek askerlik mesleğini yapan uzman çavuşa kadroyu vermiyoruz? Şehit olduklarında anaları babaları ordu evine giremiyor değerli arkadaşlar. Neden? Çünkü evladı uzman çavuştu şehit olmadan önce. Soruyorum, şehit uzman çavuşla şehit albay arasında rütbe mi gözeteceğiz arkadaşlar? Şehit olduklarında imam diyor ki peygamberimize komşu oldu. Peygamberimize komşu oldu. Şehit uzman çavuş peygamberimize komşu olabilir. Ama binbaşıya, yarbaya, albaya komşu olamaz. Olabilir mi böyle bir şey arkadaşlar? Bununla ilgili bir mantık hatası yok mu? Bakın, askerliğin temeli disiplindir diyoruz ama uzman çavuşlar arasında astlık üstlük münasebeti yok. Kıdemleri rütbeden sayılmadığı için bir yıllık uzman çavuşla yirmi beş yıllık uzman çavuş arasında hiçbir fark yok. Hani nerede disiplin? Günlerce arazide pusu görevi icra eden, saatlerce yol uygulaması yapan, nöbet tutan, operasyona giden uzman çavuş birliğine döndüğünde tuvalet temizliyor, karakol temizliyor, çay demliyor. İşi küçümsemiyorum. Ama onlar bu iş için asker olmadılar değerli arkadaşlar. Depremde eşini çocuğunu enkazdan çıkaran uzman çavuş ertesi gün arama kurtarma faaliyetine devam ediyor. Artık diyor ki uzman çavuşlar değerli arkadaşlar, biz artık sadece şehit olunca değil, yaşarken de değer görmek istiyoruz diyorlar. Gelin arkadaşlar bu kanun teklifini buradan oy birliğiyle geçirelim. Sadece uzman çavuşların değil, sözleşmeli subayın, astsubayın sorununu da çözelim. Onlarla ilgili de benim vermiş olduğum bir kanun teklifim var. Biz hep haykırıyoruz, hak, hukuk, adalet diye. Asker içinde adalet, polis içinde adalet, uzman çavuş içinde adalet, astsubay içinde adalet, adalet, adalet. Genel kurulu saygıyla selamlıyorum.